Kırmayarak buraya kadar
Aydın'da hizmete açılan Hedef Holding'e ait Info Yatırım Şubesi'nin tanıtım toplantısı Efeler'de hizmet veren bir otelde gerçekleşti. Toplantıya Aydın Ticaret Odası Başkanı Hakan Ülken'le KOSGEB İl Müdürü Sadullah Dülger, Hedef Portföy Genel Müdürü Ercan Güner, Info Yatırım Strateji Genel Müdür Yardımcısı Mert Yılmaz, Piri Reis Rektör Yardımcısı Erhan Aslanoğlu, Info Yatırım Kurumsal İletişim Direktörü Mine Uzun, Adnan Menderes Üniversitesi Nazilli İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yusuf Kaderli, Doçent Doktor Ali Petek ve Aydın İş insanları katıldı. Toplantının açılış konuşmasını gerçekleştiren Doçent Doktor Ali Petek şunları söyledi.
Aydın'da Adnan Menderes Üniversitesi ve onun öğretim üyeleriyle birlikte bir çalışma yürüttü. Türkiye'de önemli veri sağlayıcılarından bir tanesi İdeal Data. İdeal Data'yı veri sağlayıcı Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Teknoparkı'nda bir yatırım olarak planladılar. Çok önemli bir girişim bizim için Aydın'a gelmesi. Bu anlamda ben şahsım ve üniversitem adına Hedef Holding'i ve Info grubunu teşekkür ediyorum.
Kendisinin İskenderunlu olduğunu belirten Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Nazilli İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Yusuf Kaderli de şöyle konuştu.
Aydın şirketleri son dönemlerde biraz atak yaptılar, halka açıldılar ve biz artık Aydın Şehir Endeksinin toplam 20 tane bile yok borsada. Onlardan biri olarak Aydın Şehir Endeksinin hesaplandığını görüyoruz. 7-8 yıl önce bunu yazdım ve bunun gerçekleştiği için de ben oldukça mutlu oldum. Üniversiteye hoca olduktan sonra da ilk işim biliyorsunuz en çok eleştirilen şeylerden bir tanesi özel sektörle üniversite arasında bir bağın kurulamadığı en çok eleştiri konusu. Yani oradan çıkan çocukların özel sektörde bir sudan çıkmış balık gibi olması. İlk buna el atmak istedim ben. Ve tabii alanımız finans olduğu için de hemen borsa aracı kurumlarıyla ilişki içerisinde bulundum. Ve onların ihtiyaç duyduğu elemanların profilini çıkardım. Yani bir aracı kurum nasıl bir personel ister? Özellikle tabii yatırım danışmanlığı yapabilecek, oradaki o zamanlar broker vardı, dealer vardı. Şimdi biraz değişti bunların isimleri. Bunları yapabilecek, yani oradaki her pozisyonda ihtiyaç duyulan profili ortaya çıkardım ve ben öğrencileri bu alanda geliştirmeye başladım. Türkiye'de çok çok önemli kurumlar tarafından düzenlenen, belki Aydınlıların çoğu bunu bilmiyordur, üniversiteler arası son 10 borsa yarışmasının, ki bunların 4'ünü Boğaziçi, ikisini ODTÜ, 3'ünü İş Yatırım, birini de TEFAS Yatırım Fonu platformu düzenledi. 10 tane borsa yarışmasının 10'unun da şampiyonu arka arkaya hiç ara vermeden Aydın Adnan Menderes Üniversitesi öğrencileri oldu. Aracı kurumlar da bu öğrencilerime sahip çıktılar. O yarışmalarda dereceye giren tüm öğrencilerimi hemen mezun olmadan işe aldılar. Bu çocukları sahiplendiler ve biz doğru yolda olduğumuza inandık. Bunu daha da geliştirdik. Aracı kurumlarla ilişkilerimiz farklı boyutlara ulaştı ve bugün geldiğimiz noktayı söyleyeyim. Yani istatistiksel olarak bence çok anlamlı. Türkiye'deki borsa aracı kurum çalışanlarının Türkiye çapında %10'a yakını Adnan Menderes Üniversitesi mezunu. Info Yatırım'ın buraya gelmesi inanılmaz değerli. Çünkü günümüz hocamın dediği gibi işletmeler açısından baktığımızda kaynağın zor bulunduğu, bulunsa bile zor yönetildiği bir dönemden geçiyoruz. Maliyetlerin çok yüksek olduğu bir dönemden geçiyoruz. Hedef Holding oldukça güçlü bir holding ve biliyorsunuz yakın zamanda Hedef Yatırım Bankası'nı faaliyete geçirecek. Son aşamadalar. Hedef Yatırım Bankası faaliyete geçtiğinde Info Menkul Değerler oranın bir şubesi gibi çalışacak aynı zamanda burada. Aydın'ın biliyorsunuz en önemli özelliklerinden bir tanesi ciddi bir mevduatın olması burada. Ama istatistikler gösteriyor ki son 20 yılda, 30 yılda mevduatta para tutmak reel anlamda yatırımcıya hiçbir şey kazandırmıyor. Yani gerçek anlamda bir servet değişimi olmadığı sürece sizin yaptığı zamandan başka bir şey, zaman ve parayı birlikte kaybediyorsunuz. Hem bekliyorsunuz, sürekli mevduatta bekleyen insanlar, hem de bir servet değişimine ne yazık ki neden olmuyor. Hem Aydın'a hem Aydın halkına yarayacak güzel projeleri de yakında duyurmaya başlayacağız. Ben buradan huzurunuzda onlara bir kere daha çok çok teşekkür ediyorum. Buraya geldikleri için.